İsveç'in tarihi evleri bütün gizemi ve ihtişamıyla görenleri hayran bırakıyor. Wadköping ve onun eşsiz evleri ziyaretçilere görsel ve kültürel bir şölen yaşatıyor.
Wadköping evleri İsveç tarihinin günümüzde yaşayan önemli yapı taşlarından biri olarak gösteriliyor. Evler hala tarihi ve doğal dokusunu koruyor. Wadköping evlerinin bazıları müzeye çevrilmiş, bazılarındaysa hala insanlar yaşıyor.
İsveç'in Wadköping semti tarihe meydan okuyor. Aralarında 700 yıllık evlerin de bulunduğu bu semt buram buram tarih kokuyor.
Müzeye çevrilen 400 yıllık bu evin içinde ise İsveç tarihini yansıtan pek çok eser sergileniyor. Ahşap evlerin dış cepheleri kadar içi de dikkat çekiyor. Evlerin duvarlarında çeşitli desenler var. İsveçli ünlü yazar Hjalmar Bergman'ın romanlarına konu olan evleri her yıl yüz binlerce turist ziyaret ediyor. Özellikle yaz aylarında Wadköping evleri ziyaretçi akınına uğruyor.
Birbirinden sevimli aslan yavruları. Gürcistan ve Amerika Birleşik Devletleri'nde dünyaya gelen aslan yavruları.